Transformers serisinde Optimus Prime ve birçok önemli karakteri seslendiren dublaj yönetmeni, seslendirme ve opera sanatçısı Ayhan Kahya 57 yaşında hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Seslendirme sanatçısı Ayhan Kahya'dan acı haber geldi. 57 yaşındaki usta ismin vefatını Oyuncular Sendikası sosyal medya hesabından duyurdu. Yapılan açıklamada değerli meslektaşımız Ayhan Kahya hayatını kaybetti. Başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerine sabır dileriz. Başımız sağ olsun ifadelerine yer verildi. Usta sanatçı Ayhan Kahya bugün ikindi namazına mütakip Teşvikiye Camii'nde son yolculuğuna uğurlandı. Usta sanatçı Ayhan Kahya'nın kalp krizi yüzünden vefat ettiği kaydedildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.